Kralım, bu imkansız. Asla olmaz. Bunu duyunca ben kulaklarıma inanamadım şahsen. Böyle bir şey nasıl olur? Çünkü büyük savaşçı Bişma, Hastinapur'u korumak için yemin eden o büyük adam galiba bize orada bölünmeden bahsetti. Yüce Tanrım, Hastinapur nereye gidiyor böyle, bize söyle lütfen. Bu doğru mu? Bana öyle gelmeye başladı ki Bişma'nın beyni artık ters yönde çalışıyor. Hatta bazen öyle düşünüyorum ki güneş böyle giderse artık batıdan doğacak sanki.
Gandhar Prensi. Bişma evet. Hastinapur tahtını korumak için kendi hayatının üzerine yemin etmişti, değil mi? Ve şu anda Hastinapur'un güvenliği bu bölünmeye bağlı. Ve sen Kuru ailesindeki çocukların dayısısın. Bunu senden başka kim anlayabilir? Bir arada olmanın sonuçlarına kim katlanabilir? Ya da sana şöyle anlatayım. Bir kıvılcım kopup ortalık alev aldığında onu söndürmenin ne kadar zor olduğunu herkes bilir. Özellikle de bu kinin sebep olduğu bir yangınsa.
Vasudev, bu öyle...
Yeter! Şakuni, sakin ol. Vidur, senin ahlakın bu konu hakkında ne diyor?
Eğer birlikte ilerlemek imkansızsa, bölünmek tek çözümdür.
Kralım, Vidur doğru söylüyor. Çünkü şu anda elimizdeki tek seçenek bölünmek. Bu yüzden bu krallık bölünmeli. Eşit ve adil olarak. Bu mecburiyet oldu.
Dayı, artık bu saçmalığa hemen şimdi son vereceğim. Topuzumla birlikte tek bir hamlede bu hain pandavaların kafalarını keseceğim.
Hepsini parça parça edeceğim. Anladın mı?
Sakin ol. Benim için kral sensin. Ama sakin ol. Dinle. Böyle bir şey için kılıç kaldırmaya değmez. Bunu bir iğneyle de yaparız canım. Pandavaların önüne bölünmeyle ilgili bir seçenek koyacağım. Ve tabii ki reddedecekler. Anladın mı? Daha sonra bütün oyun bizim lehimize dönecek.
Ama dayı ben asla...
Aması falan yok. Bu sefer her şey Vasudev ve benim yeteneğime kalıyor. İzin ver de şimdi hamlemi yapayım.
Öyle olsun dayı.
Evet çok iyi olur. Madem iki tarafta bölünmeye razı görünüyor, bence bir mahzuru yok. Ama tabii ki alan ve veren iki tarafta sadece tek bir amaca hizmet ediyor. Nasıl olacağına veren karar vermeli. Bir anlaşma yaparız ve Pandavaların ne kadar toprak alacağına karar verme hakkı bana kalırsa kesinlikle Prens Duryodhan'da olmalı.
Peki söyle Gandhar Prensi, bu konuda bir tavsiyen olacak mı?
Madem Pandavalar bölünmeye razı, o zaman onlara Kandavprast'ı verelim. Lakin Pandavalar Kandavprast'ı istemezlerse o zaman böyle bir bölünme gerçekleşmez. <laughs> Yahut bırakalım burada kalsınlar. Kardeşleriyle mutlu mesut hayat sürsünler. Ve <laughs> bize hizmet etsin.
Ama bu haksızlık Gandhar Prensi. Kardeşim, bunun kesinlikle adaletli bir yanı yok. Kandavprast. O topraklarda diken bile yetişmez. Verimsiz bir arazi. Anga'dan bile daha kötü. Orası lanetlenmiş bir yer. Kralım, eğer eşit bir paylaşım olsun istiyorsanız o toprakları Pandavalara vermek siyaseti aşağılamak olur.
Sen Duryodhan'ın dostu musun, düşmanı mısın? Ona iyilik yaptığını hiç görmedim be.
Ben her zaman arkadaşımın lehine olan şeyler yaptım. Ve onun artık kurduğum tuzaklara düşmesini istemiyorum. Ben ve arkadaşım Duryodhan tarih boyunca haksız olduğunu kanıtlamaya devam edeceğiz.
Kandavprast'ı kesinlikle istemiyoruz. Aksi takdirde savaşmak zorunda kalacağız.
Burada hiç kimse savaşmaktan korkmaz. Size verilecek her şeyi bağış olarak kabul edin.
Hiçbir Şatriyalı bağış almaz. Hak ettiğini sadece savaşarak elde eder.
Arjun, benim de senin bu sözlerine bir cevabım olacak. Eğer bir şey istiyorsan o zaman sadece Kandavprast'ı alırsın. Yoksa bizden hiçbir şey alamazsınız.
Sen ne yapmak istiyorsun? Sakın bu haksızlığa ortak olma.
Haksızlık mı? Kendi hakkını istemek ne zamandır haksızlık oldu söylesene. Dinle, bu ülkenin kralı babam. Bu yüzden Hastinapur sadece benim olmalı. Bunu hak eden tek kişi benim. Bu saraydan ya sadece benim istediğimi alacaklar ya da gidecekler. Peki ya sen? Nasıl bir şey olmasını bekliyordun söylesene. Bu bir savaş, unutma. Ve bu yüzden bırak dayım ne istiyorsa yapsın, anlıyor musun?
Peki madem öyle, Pandavalar Kandavprast'ı kabul ederlerse ne yapacaksın?
Kabul etmeyecekler. Bekle ve gör.
Kadaprast'ı bize vermek, eğer kardeşim Duryodhan'ı mutlu edecekse, o zaman bu teklifini kabul ediyoruz. Beşimiz birlikte nerede olursak olalım, isterse çorak bir toprak olsun, orası bizim için cennettir o kadar.
Eğer Yudhishthir de kabul ederse, Hastinapur orada yeni bir devlet kurmanıza yardım edecek. Size 1100 fil, sonrasında 100 savaş arabası verilecek. Ve yeni bir devlet kurmanıza yardım edecek kadar parayı size vereceğim. Ama oğlum, karşılığında ben de senden bir şey istiyorum. Seninle bizim aramızda hiçbir zaman taraf tutmadım. Seni her zaman oğullarımdan daha çok düşündüm. 5 kardeş olarak çok güçlüsünüz. Drupadi gibi çok akıllı bir karın var. Ancak oğlum, bu kör Drishtira'nın maalesef bir rehberi yok. Gandhari ve benim doğru yolu gösterecek birine ihtiyacımız var. Merhum kardeşim Pandu'nun anılarını yaşatacak birinin olması çok önemli. Bu yüzden oğlum senden istediğim sevgili anneniz Kunti Hastinapur'da bizimle kalacak.
<laughs> Aferin size kralım, tebrik ederim sizi. Sonunda ilk defa keskin zekanızı kullanmayı başardınız doğrusu.
Hayır. Bunu kesinlikle kabul edemeyiz.
Evet. Eğer bölünme şartın buysa asla kabul edemeyiz amca.
Kralım, bu şartı neden öne sürdünüz? Neden bir anneyi çocuklarından ayırmaya çalışıyorsunuz?
Hayır, amacım Kunti'yi Pandavalardan ayırmak değil Angaraç. Bunu istememdeki amacım Pandavaları her zaman yanımda tutmak. Eğer Kunti Hastinapur'da kalırsa, o zaman Pandavalar da sık sık bizi ziyarete gelir. Böylece Hastinapur'dan hiç uzak kalmazlar. Bildiğiniz gibi hiçbir şey göremiyorum. Ama en azından Pandu'nun oğlunun sesini duyabilirim.
İnanılmaz. Kral Drishtra sonunda dehasını gösterdi. Kunti halamı burada tutmasının nedeni Pandavalara olan sevgisi değil, kurular için onu kalkan olarak kullanmak. Böylece Pandavalar Hastinapur'a saldırmayı asla düşünmeyecekler ve her zaman Pandavaları kontrol edecekler.
Peki sen ne düşünüyorsun baba? Yanlış bir şey mi söyledim?
Annemizi almadan buradan gitmeyiz.
Ne olursa olsun annemiz bizimle gelecek.
Peki nerede kalacağım? Sanırım buna karar verme hakkım var. Benim için burada kral ve kardeşi Gandhari ile kalmamda bir sorun yok.
İyi ama anne, bu mümkün değil.
Sensiz hiçbir yere gidemeyiz.
Bu benim size emrim beyim.
Arjun, Bhim, tabii ki hayatta bazı kararları kabul etmek öyle çok kolay olmuyor. Çünkü bunlar karar değil, kaderin bizim için tasarladığı sınavlardır. Eğer iki aileyi yine bir arada tutmak için kralın bu isteğini yerine getirmek gerekiyorsa, Kunti halam fedakarlık yapmalı. Ve böyle bir durumda hepinizin buna saygı göstermesi gerekir.
Bizden istediğin buysa eğer, peki kabul ediyoruz. Ama yine de annemizden uzak kalmak bizim için çok zor olacak. Ama bu isteğini yerine getirmek için sen olmadan Kandavprast'a gideceğiz.
Büyük sınavın vakti geldi çocuklar. Çorak olan o araziyi cennet gibi yapın. Çok çalışmalısınız. Birbirinizden sakın ayrılmayın. Sana gelince durup hadi. Bak şu andan itibaren 5 oğlum da senin sorumluluğunda. Yudhishthir çok iyidir. Ama Arjun'a gelince duygularını hiçbir zaman ifade edemez. Bu yüzden onun duygularını anlamaya çalış. Ve Bhim, Yaramaz bir çocuk gibidir. Ve çabuk kızar. Lütfen yemeklerine fazla özen göster kızım. Nakul ve Sadev Madri'den dünyaya geldiler. Ama onları Bhim ve Arjun'u sevdiğim kadar sevdim. Bugüne kadar onları bir arada tuttum. Sen de bunu yap. Artık çocuklarımın 5'i de senin sorumluluğunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.